Günlüğün yazarı Aydın Sezer yayınımızda olacak. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları devam ederken Rus ve Amerikan Savunma Bakanları Cuma akşamı telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bu görüşme Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgalinden bu yana iki ülke arasındaki üst düzey gerçekleşen nadir görüşmelerden biri. İki ülkede ABD Savunma Bakanı ile Rus mevkidaşı Sergey Shogu arasındaki görüşmeyi doğruladı. Taraflar görüşmede Ukrayna'daki durumun konuşulduğunu aktardı. Pentagon basın sözcüsü Patrick Ryder, görüşmenin ardından BBC'ye yaptığı açıklamada ABD'nin iletişim kanallarını açık tutmaya istekli olduğunu söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı ise görüşmede Ukrayna'daki durum da dahil olmak üzere uluslararası güvenlikle ilgili mevcut sorunların tartışıldığını söyledi. Savaşın 242. gününde bilmeniz gereken diğer gelişmeler ise şöyle: Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genel Kurmay Başkanlığı savaşta dün yaşanan gelişmelerle ilgili yazılı açıklama yayımladı. Açıklamada Rus güçlerinin Herson bölgesinde kontrol ettikleri yerleşim yerlerinin geri alınması için Ukrayna ordusunun başlattığı karşı saldırı operasyonunun devam ettiği kaydedildi. Bölgedeki Rus güçlerinin bazı yerleşim birimlerinden çekilmeye başladığı belirtilen açıklamada Alınan bilgiye göre düşman Şar'in ve Şaklov yerleşim yerlerinden ayrıldı. Askeri ve sağlık personeli Berislava'dan tahliye edildi denildi. Açıklamada Rus kuvvetlerinin bugün Ukrayna'nın çeşitli bölgelerine 40 füze ve İran yapımı 16 kamikaze İHA'larla saldırdığı bilgisi verilerek 20 füze ve 11 İHA'nın Ukrayna Hava Savunma Kuvvetlerince imha edildiği belirtildi. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Kirilo Timoshenko ise Cuma günü yaptığı açıklamada Ukrayna ordusunun ülkenin güneyinde yer alan Hersin bölgesinde 21 Ekim'e kadar toplam 88 yerleşim yerinde yeniden kontrolün sağladığını duyurmuştu. Aydın Bey hoş geldiniz yayınımıza. Aydın Bey duyabiliyor musunuz beni? Evet duyuyorum. Merhabalar hoş geldiniz tekrar. Hoş bulduk iyi yayınlar. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Rusya ve Ukrayna savaşı devam ediyor ve son gelişmeleri biraz önce haberimizde verdik. Biraz bu İHA'lar üzerinde durmak istiyorum ilk başta aslında. Yani son haberimizde de en son bu vardı. Şimdi bir açıklama yapıldı ve Rus kuvvetlerinin bugün Rusya'nın Ukrayna'nın çeşitli bölgelerinde 40 füze ve İran yapımı 16 kamikaze İHA'larla saldırdığı bilgisini verdi bir buna bakalım isterseniz. Yani Rusya'nın Ukrayna Savaşı'ndaki strateji nasıl dengeleri değiştirir? Bu konuda görüşleriniz nelerdir? Bir buna bakalım dilerseniz daha sonra detaylara bakarız. Elbette. Şimdi aslında savaşın başladığı ilk günden beri İran ve Rusya arasındaki ilişkiler açıkça stratejik işbirliğine dönmüş durumda. İran her şeyden önce Rusya'dan çok daha fazla batı karşıtı bir süreç içerisinde uzun yıllardan beri bu konudaki tavrını ve yaklaşımını da hiç gizlemedi. Son dönemde İranlı İHA ve SİHA'larının Rus tarafından kullanılıyor olması da bu işbirliğinin doğrudan bir sonucu. Hı. Düşürülen İHA ve SİHA'ların İran'a ait olduğu konusunda bir tereddüt yok. Hatta başta ABD olmak üzere Batılı ülkeler bu açıdan İran'ı e, suçluyorlar, araştırma yapılacağını söylüyorlar. Hatta bununla ilgili ayrıca yaptırımlardan bahsediliyor ama e, Rusya'nın e, bu konudaki yalanlamalarına ilave olarak e, bu konunun bir kırmızı çizgisi olduğunu da belirttiğini düşünüyoruz. Bunun e, karşısına e, görüyoruz, bunun karşısına e, Tahıl Koridoru Anlaşması ile ilgili e, durumu da e, gündeme getirmiş durumda Rusya. Dolayısıyla şu anda özellikle referandum sonrası başta bu dört bölge olmak üzere ama bununla yetinmeyip Ukrayna'nın özellikle altyapısına elektrik enerji altyapısına yönelik saldırıların devam ettiğini görüyoruz. Bundan sonraki süreçte de artacağını söyleyebiliriz. Özellikle Belarus'la girişilen işbirliği çerçevesinde orada da bir kuvvet toplanmakta olduğunu söyleyebiliriz. Bugün Rus medyasındaki haberlere göre Rusya 1,5 milyar dolarlık bir kredi de verdi. Belarus'a bunların hepsi Belarus'un da bu işin müdahil olacağı gerektiğinde anlamına geliyor açıkçası. Şimdi diğer gelişmelere de baktığımızda ABD Hazine Bakanlığı'ndan üst düzey heyet Rusya'ya uygulanan yaptırımları ve ihracat kontroller, kontrollerini görüşmek için Ankara'daydı. Heyet Rusya'ya yaptırımlar delinmesin mesajını verdi. Diğer bir gelişme de birkaç haftadır konuşuyorduk. Siz de medyaskopta ve hızlı ve kısa da çektiniz. Bu gaz merkezi olma durumu Türkiye'nin. İşte oradaki gelişmeyi hatırlatayım. Putin Türkiye'de gaz merkezi kurulabilir dedi. Erdoğan Putin birlikte talimatları verdik açıklamasında bulundu. Tüm bu gelişmelere baktığımızda bu özellikle bu adım hakkında ne düşünürsünüz? Ee, bu adım Türkiye enerjisinin Türkiye'nin enerjinin yeni üssü olur mu? Siz ne dersiniz bu konu? Ee, Selam müsaade derseniz önce bugün Şoygun'un sayın Akar'la Fransa ve İngiltere milli savunma bakanlarıyla ve dün ABD savunma bakanıyla yaptığı Görüşmelere değinmek istiyorum Tabii. çünkü bu kritik bir süreç, hı hı. kritik bir gelişme. Ee, Rusya çok açık bir şekilde Batı başkentlerini de, Ankara'yı da, Ukrayna'nın e, savaşta e, kirli bomba tırnak içerisinde kirli bomba tabir edilen bomba kullanabileceğinden bahsediyor. Bu durumdan da bir anlamda Batı'yı haberdar ediyor. Kirli bomba demek aslında konvansiyonel bir silah mı? İçerisinde e, radyoaktif elementlerde itibaren bir nevi kimyasal silah gibi de değerlendirilebilecek e, bir e, silah tipi. Dolayısıyla e, Şoygun'un bu tip temasları yapıyor olması, özellikle ABD, İngiltere ve Fransa'yı da bilgilendirmiş olması e, bu aşamada e, son derece önemli. Bir defa bunu e, ifade etmek istedim. İkincisi sorunuza gelince ABD'nin Türkiye'de yaptırımların delinmesine yönelik e, önlemler bağlamında ya da Türk firmalarını Türkiye'yi yaptırımların delinmemesi konusunda ikazlar bağlamında birkaç şey söylenebilir. Bir defa her şeyden önce ABD'nin tam olarak hangi yaptırımların delindiğinden Bahsettiğini açıklaması gerekiyor. Yani tam olarak neden bahsediliyordu? İthalat dış ticaret, sivil sisteminin delinmesi mi, oligarklarla ilgili bir yaklaşım mı? Dolayısıyla böyle genel bir değerlendirme yapıldığı zaman, öncelikle ABD'nin kendisinin de Rusya ile ticaretini sürdürdüğünü özellikle yasaklı olmayan ürünler üzerinden sürdürdüğünü hatırlamalıyız. Benim takip edebildiğim kadarıyla ABD burada üzerinde durduğu konu özellikle Türkiye'de faaliyet gösteren ve sermayesinin %75'inin Rus oligarklara ait olduğu düşünülen Firmalarla ilişkiler konusunu gündeme getiriyor. Dolayısıyla bunu da özel sektör firmalarıyla ya da çatı kuruluşlarıyla yapıyor olmasından da anlaşılıyor ki hükümetten hükümete bu konuda bir baskı ya da etki yapılması bu aşamada teknik olarak da söz konusu değil. İkinci sorunuz özellikle gaz üssü konusunda. Evet, burada bir kafa karışıklığı var. Özellikle de Türkiye'de siyasilerde, Erdoğan'da, Dışişleri Bakanı'nda, Enerji Bakanı'nda üst olmak ve koridor ülke olmak arasındaki temel farkın bilinmediğini ya da biliniyor da olsa dahi popülist amaçlarla, bunun iç siyasi mülazalarla kullanıldığını söyleyebiliriz. Öncelikle Türkiye'nin bir enerji üssü olabilmesi için birden fazla kaynağın, birden fazla doğalgaz tedariğine bir defa pazarını açmış olması, bunu harmanlayarak Avrupa'ya ihraç edebilecek bir duruma gelmiş olmasını anlamalıyız. Bu sadece Rus gazıyla, Rusya'nın gazıyla olmaz ama madem ki Putin bu öneriyi yaptı, Türk akım 2'den Avrupa'ya giden doğalgazın tamamının Türkiye'nin inisiyatifine bırakılması kuşkusuz çok önemli bir adım olacak. Tabii bir de TANAP alternatifi var. Eee biz ne yazık ki Türkiye'de nihayetlenen bir şekilde dizayn etmedik. Öncelikle bu gazın da Türkiye'de kalmasına çaba sarf edilmesi gerekiyor. Bu hukuken teknik olarak mümkün olmasa bile özellikle kapasite artırımı söz konusu olduğuna göre ki Erdoğan iki katına çıkartılacağını söyledi. Bu ikinci artım tamamen Türkiye'nin ihtiyaçları için e, düşünülecek olması gerekiyor. Yine bugün medyadan aldığımız bilgilere göre İran'la da bu konuda görüşmeler var. Dolayısıyla LNG dahil boru hatları ile gelen tüm gazların özellikle re hakkının Türkiye'de olması Türkiye'yi kısa sürede e, merkez ülke konumuna getirecek bu konudaki inisiyatif, inisiyatif her şeyden önce Rusya'dan ya da Putin'den önce Türkiye'nin atacağı hukuki ve teknik adımlar var. Aydın Bey çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Ben teşekkür ediyorum. iyi yayınlar. Çok sağ ol Medya Günlüğü yazarı Aydın Sezer yayınımızdaydı. Şimdi siyasete ara veriyoruz. Kardeş Türküler 8 yılın ardından dün